Yeryüzünün tamamında, ekolojik dünyada doğum ölüm şeklinde, büyüme, çoğalma, gelişme şeklinde kanunlar olduğunu görüyoruz. Yeryüzünün merkezi ve bütün e, kürelerde ve bütün kainatta evrensel kütle çekim kanunu olduğunu da bu manada görüyoruz. Hatta gezegenlerin varlığı, uyduların varlığı e, bu manada e, şekli, oluşabilmesini ve bunların devamı içinde hareket kanunu olduğunu görüyoruz. Özellikle kendi eksenleri etraflarına dönüşü ve bağlı oldukları merkezin etrafına dönüşleri şeklinde bir hareketleri de bu manada hem gezegenlerde hem uydularda hem yıldızlarda bulunuyor. Ki bu hareket olmadığında bütün e, kainatın aslında tek bir merkeze toplanıp yekpare bir hale geleceği de bu manada çekim ve itim kanunlarıyla çok net olarak görünüyor. İşte bu noktada şunu söyleyebiliyoruz. E, herhangi bir iktidarda, herhangi bir memlekette, herhangi bir ülkede kanunlar mutlaka bulunur ve o kanunların mutlaka bir koyucusu bulunur. Ve kanun koyucu koyduğu kanunların mükemmelliği ve kusursuzluğuyla bilgisinin çapını ve iradesinin bu manada etkililiğini gösterir ve kanunlar uygulanması noktasında da gücünün bu manada ne kadar büyük olduğunu sergiler. İşte bu kriter noktasından bakılırsa kainatın zerrelerinden kürelerine kadar, geçmişinden geleceğine kadar bir hareket kanunu, bir dönme kanunu, bu manada bir çekim kanunu, bir itme kanunu, yine bu manada bir e, mağmanın donması gibi katılaşma kanunu, mağmanın bir, belli bir kısmının kat, katılaşan şey erimesi kanunu gibi, evrensel kütle çekim kanunu gibi sayısız kanunlarla kurulmuş bir evren içinde biz şu an yaşıyoruz. Ve bu kanunların mükemmel ve kusursuz şekilde işlemesiyle de bu evrenin varlığı bu manada devam ediyor. Ve yeryüzündeki ekolojik yapıdaki hayata dair kanunlar da daha başka boyutta birer kanundur. İşte bu yönden bakıldığında mağmanın idaresi, sevki, oradaki bu manada kimyasal reaksiyonlar dahi belli bir ölçü, kanun ve düzen dahilindedir. İşte burada şunu sormak lazım. Madem her kanunun bir kanun koyucusu vardır, o zaman milyarlarca yıllık bu evren ülkesinde tabiri caizse e, zerrelerinden kürelerine kadar hükmünü geçiren bu kanunları, bu kusursuz ve harikulade etki sahibi kanunları koyan kimdir diye kendinizi sormanızı rica ediyorum bu manada. Düşündüğünüzde elbette ve elbette her akıl sahibi insanın e, geleceği noktaya siz de geleceksiniz. Maxim Gorki'nin şöyle bir sözü var. Çok istedim diyor tanrısız olmayı, fakat diyor evrendeki kusursuz düzen diyor, beni diyor Tanrı'nın varlığını kabul etmeye mahkum ve mecbur etti diyor. Elbette ve elbette her akıl sahibi bu düzeni görür ve kendisinin de bu düzenin içinde bir parçası olduğunu görür. E, şu da çok bariz değil mi?
Dünya bir küre, dünyanın her tarafına hükmeden bu manada ekolojik kanunlar olsun da e, bu kanunlar e, magmadaki faaliyetlerden beslensinler de ve bu volkan patlamalarından tutalım depremlere kadar çeşitli e, dünyanın merkeziyle ilgili hadiselerin bu manada e, kendine has kanunları olmasın ve bunların belli bir düzeni olmasın. Bu elbette ve elbette mümkün değil. İşte bu çerçevede e, tabiri caizse hem dünyaya, hem güneş sistemine, hem Samanyolu galaksisine, hem daha ötede galaksimizin bulunduğu içindeki galaksi kümesine ve daha ötesi boyutlara ve bütün e, evrenin tamamına yekpare bir nazarla bakıldığında her şeyin birbiriyle entegre bir yapı, yapısı olduğunu e, bu manada rahatça görebiliriz. Ve e, burada şunu da bir numune olarak kullanabiliriz özellikle algı, sistemin işleme tarzını anlama noktasında. E, Hintli bilge Sri Maharishi'ye e, şöyle Maharishi'nin şöyle bir sözü var. Bir şeyin olması için her şeyin var olması gerekir. Bir şey her şeysiz, her şey bir şeysiz olmaz. Bu manada varlık bir bütündür diyerek meseleyi izah ediyor. Yine bu çerçevede e, son, e, son devrin İslam alimlerinden Bediüzzaman'da şöyle bir sözü var. Bir şey sabit olduğunda der, levazımatıyla sabit olur. Mantık kuralını söyleyerek e, aynı hadiseyi söylüyor. E, bir şey yaratmayan, yaratamayan hiçbir şey yaratamazdır. Her şey yaratamayan da bir şey yaratamazdır. Çünkü bir şeyle her şey arasında bu manada bir bütünlük vardır. E, bu yönden bakıldığında magmayı yaratan kimse magmanın katılaşacağını, katılaşan magmanın üzerinde e, toprağın oluşacağını, toprağın üzerinde bu manada denizlerin, bu manada onların üzerinde canlıların oluşacağını da hesaba katarak bu manada e, onu yapmış ve yaratmıştır. İşte bu çerçevede Hazreti Peygamber'in bir sözü sizin sahanızla ilgilidir. Şöyle söyler: Subhane men basatel arda ala ma'in cemed der. Yani toprak küreyi der, katılaşan bir sıvı üzerine yayan ve bu manada genişleten e, Allah'ın der şanı ne yücedir, kurduğu sistem ne kadar mükemmeldir diyerek sistemi bu manada okuyor ve Hazreti Peygamber hayatı boyunca magmayı görmemiş bir kişi, e, bu manada volkanlık faaliyetleri de görmemiş bir kişidir. E, ve toprak küreden bahsediyor. Arz toprak demek, toprağın altında kayalar vardır. Hazreti Peygamber bu çerçevede toprağın bu manada e, donmuş bir magma olan kayalar üzerine yayıldığını, bu çerçevede de genişletildiğini ifade ederek bu manada bakıldığında bilimin daha şu son asırlarda fark ettiği bir hadiseyi ta o zamandan ifade etmiş. Bu yandan bakıldığında din dairesinde gerek jeoloji sahasında, gerek biyoloji sahasında, gerek fizik sahasında, gerek kimya sahasında, gerek tıp sahasında sayısız bu manada veriler bulunuyor. Yeter ki bir kişi dürüstçe yaklaşsın, hakperestçe yaklaşsın, istatistik veriler eşliğinde dinin bu manada ortaya koyduğu verileri göz önüne alarak incelesin. Şunu görecektir.
E, fıtrat alemi, kainat alemi nasıl bir yapıdaysa e, Kur'an ve Hazreti Peygamber'in hayatı bunun bir tercümesinden başka bir şey değildir. E, din insanların kainattan kopuk bir hayat yaşamasını değil, kainattaki düzene ayak uydurarak bir hayat yaşamasını bu manada e, tavsiye eder ve bu şekilde e, olunmasını bu manada tavsiye ediyor, bulunuyor. Hazreti Peygamber hayatında şunu da görüyoruz. E, Hazreti Peygamber bir şehrin kapasitesi haricinde yapılanma olmasını, olmasını istemiyor ve bir şehrin kaldırabileceği nüfus popülasyonunun ötesinde bir popülasyonun doğru olmadığını söylüyor. E, kendisi böyle bu noktada bir uygulaması var. E, Medine'ye o devirdeki insanlar, Müslümanlar toplandığı ve yığıldıklarında artık Medine'nin e, ekonomik kaynakları bu ağırlığı kaldıramayacağını Hazreti Peygamber gördüğü için e, topluluk ortasında şunu söylüyor. E, kendi kabilesini e, bu manada e, kendi asli memleketine götüren topluluklara Allah rahmet etsin şeklinde bir duada bulunuyor. Bunun üzerine Müzeyne kabilesinden belli bir grup ve sonrasında başka kabileler e, göç ederek bu manada kendi asli memleketlerine Medine'nin nüfusunu bu anda azaltıyorlar. İşte bu çerçevede bakıldığında Hazreti Peygamber'in e, bütün hayatında aslında gerek e, imar faaliyetlerine, şehirciliğe dair dahi detaylar bulunuyor. E, bu çerçevede e, ön planda özellikle ve özellikle e, hem İslamiyet gereği hem insaniyet gereği Hazreti Peygamber'in hayatında bu modelleri baz alarak onu uygulamak lazım. E, özellikle şu an İstanbul gibi küçücük bir memleketin on altı milyon bir nüfusu e, barındırması e, ama mesela bir Konya gibi İstanbul'un kat kat olan bir memleketin İstanbul nüfusunun dört beş belki altı katı az nüfusu barındırması tam manası aslında bir yapılaşmada problem olduğunu gösteriyor. Bu Hazreti Peygamber'in çizgisi değil. E, bu manada sünnetullah dediğimiz kainattaki düzene uygun bir çizgi değil. Bu noktalarda bir e, değişim de yapılması ve bir e, farkından uyandırılması gerekir. Bu noktada Ahmet Ercan'ın ifadeleri de doğrudur. O noktada hak vermek gerekir. İşte bu yönlerle beraber böyle, e, mesele ele alındığında şunu görebiliyoruz. E, gerek insaniyet gereği, gerek İslamiyet gereği e, hak ve hakikat herkesin dünyasında bir merkezi konum teşkil ediyor. E, insaniyet gereği bilimle, akılla bu noktada yol alınıyor. E, din ise bunu hem akıl, hem kalp, hem fizik boyut itibariyle bütün her şeyi çerçeveleyerek meseleyi ele alarak e, bir dengeli hale tutturmaya çalışıyor. Evet, jeolojinin bütün kanunları dinin dairesindedir. Fakat din bütün bin bir hakikatten kurulan bir sistem olduğundan dolayı dinde hem jeoloji vardır, hem kimya vardır, hem fizik vardır, hem tıp vardır. Bütün yaratılışa ait hakikatler dinin bir boyutunu teşkil eder. Bu çerçevede bir kişinin jeolog olması demek ateist olması anlamına gelmiyor.
Nobel ödüllü fizikçi, e, Pakistanlı bu manada bir fizikçinin de olması gösteriyor ki din bilime engel değildir. Bilim de dinle bu manada zıtlaşmaz. Sadece yeter ki kişi e, iki boyutun aslında uyuştuğunu, aynı meseleye farklı çerçevelerde yaklaştıklarını görebilsinler. O zaman çoğu meseleler çözülecek. E, hakikatte din ve bilim bir madalyonun iki yüzü gibidir. E, madalyonun bir tarafı şu dış dünyaya bakar, dış dünyanın okunmasına ibarettir. Diğer tarafı ise manevi boyuta bakar, o tarafı okunmasına ibarettir. Fakat aslında e, madalyonun iki tarafı da dinin içinde birer boyutu ifade eder. Bilim dediğimiz şeyin adı İslam aleminde hikmettir. E, bu manada e, hikmet Cenab-ı Hakk'ın yaratma sistemindeki iradesini okumaktan başka bir şey değildir. Nasıl bir düzen kurmuş, nasıl sebep sonuç bağlarını kurmuş, nasıl nesneler arasında ilişkiler hasıl etmiş, bunları okumak e, aslında hem ehli hikmet olmayı gerektiriyor. Bu çerçevede İslam dünyasında Farabi'de gördüğümüz üzere, işte Ali Kuşçu'da gördüğümüz üzere, e, hukuk sahasında İmam-ı Azam Ebu Hanife'de gördüğümüz üzere, yine aynı şekilde tıp sahasında İbn Sina'da, işte Zehravi'de gördüğümüz üzere e, bilimsel sahada alabildiğine gelişmeye açık bir boyut bulunuyor. O yüzden Batı dünyası o zaman da şunu biliyorlardı. İslam demek ilim alemi demektir. Şu anki İslam dünyasının bilim sahasında geri kalmasının sebebi İslamiyetleri değil, tembellikleridir, gayretsizlikleridir. Hatta bu manada ümitsizlikleridir. E, bu tarz problemlerdir. Aksi takdirde tembellikten çıkarlarsa, gayretsizlikten kurtulurlarsa, ümitsizliklerini aşarlarsa İslam dünyasında da e, fizik Nobel ödüllerini her sahada kazanabilecek e, dimalar bu manada çok rahat şekilde bulunuyor. İnşallah ileri vadelerde bunları göreceğiz. E, bu çerçevede bakıldığında e, Ahmet Ercan'ın bilimsel çerçevede kanunları sunarak ortaya koyduğu görüşlerine katılıyoruz. Ama İslam'a bu manada muhalefet amacıyla veyahut da siyasi e, ideoloji boyutuyla e, yaptığı beyanlara bu manada katılmıyoruz. Katılmakta zorunda zaten değiliz. Ve herhangi bir kişi bilim adamının da herhangi bir sahada, ister siyasi noktada ister başka sahada delilleriyle, ispatlarıyla konuştuğu durumlarda e, bu manada onu kabul etmek her insanın, her Müslümanın hakkıdır, boynunun borcudur. Fakat göreceli konularda gerek bilimsel sahada gerekse başka sahalarda hiçbir Müslüman, hatta hiçbir insan diğer insanın fikrini kabul etmek zorunda değildir. Bu bir fikir özgürlüğüdür. Fikir özgürlüğümüz hakikatin ispatına kadardır. İspat etsinler, kabul edip etmemek bizim imtihanımızdır. Ama ispat etmedikleri sürece e, teorilerle ya da kendi şahsi görüşleriyle bu manada iddiaları sadece kendilerini bağlar. E, sadece kendi e, değerlerini insanların gözlerine düşürürler. E, İnşallah kendi değerlerini de insanların gözünde düşürmeyecek şekilde konuşurlar. Bu onların kendi itibarları ve haysiyetleri açısından da daha sağlıklı bir metottur. Allah'a ısmarladık.